Selamlar getirdim. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış kıymetli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
yedi bin yıllık tarihiyle Anadolu'nun en eski yerleşim yerlerinden biri olan Zile'nin Evrenköy köyünde ziyaretteyiz. Dalından uçuvermiş bir yaprak gibi süzülüyoruz bu güzel toprakların üstünde. Kayalık dağlara, renk renk işlenmiş toprağa, yeşil ve kahve arasındaki şu mavi gölete aşık oluyoruz. Ne güzel bir yere geldik. Daha varır varmaz anlıyoruz bunu. Yeşil dağlar önümüzde yol alıyoruz. Böylesi güzel buralar ama geçimi sağlamak o kadar da kolay değil. O nedenle de büyük şehirlere göç veriyor buralar. Anadolu'nun kaderi, Evrenköy'ün de kaderi. İstanbul'un Ümraniye ilçesinde yaşamakta olan Zileli, Evrenköylü hemşerilerimizin selamıyla geldik. Buraları gezdikten ve köylülerle tanış olduktan sonra da buranın selamını Ümraniye'ye götüreceğiz. Bize bu güzel köyü keşfetmede mihmandarlık yapacak olan muhtarımızın yanına varıyoruz hemen. Ve muhtarımız Bekir Keskin yanımızda.
Öğrencilerimizin eğitim öğretimi şimdi bizde e, ana sınıfından ortaokula kadar burada. Liseye de taşıma sistemiyle e, ilçeye gidiyorlar. Burası ilçenin en büyük köyü bizde. bin beş yüz nüfusumuz var. Bu yazları e, iki bin iki binin üzerine çıkıyor.
Bizim burada geçim kaynaklarımız e, beş bin büyükbaş hayvanımız var. E, kayıtlı olaraktan şeyde, ilçe tarımda. Bizim genelde e, geçim kaynağı şu anda hayvancılıkla götürüyor. Çiftçilik olaraktan da e, şeker pancarı yapıyoruz, mısır yapıyoruz. Hayvanlar için buğday, arpa yapıyoruz. E, bu ara biraz e, şeye çoğaldı. E, bu ayçiçeği dediğimiz çiçek olaraktan onun üzerine çoğaldı. Böyle insanlar işte geçimini bir nevi sürdürüp gidiyorlar. Şu anda burası göç veren bir köy. Tabii ki Zile'nin, yani memleketin tamamı göç veriyor büyük şehirlere işsizlikten. Ee, bir de yeni yetişen gençlerimiz e, özellikle de şehir hevesi olduğu için e, hayvancılıktır, bilmem işte çiftçiliktir bırakan gidiyor. Yani orada e, ufak da bir iş olsa kendimi geçindireyim yeter gibisinden. Özellikle bu sigorta konusunda sıkıntı çektikleri için, geleceğini düşündüğü için çoluğu çocuğu alıyor, geçiyor, gidiyor. Halbuki hayvancılıkta da bunu yapmış olsa, senede bir tane hayvan yapmış olsa, yani bir tanesini kendisi için feda etmiş olsa, e, sosyal güvencesini kendisi çıkarmış olur. Ama bunu bizler de aynı, aynı kafada, aynı şeyde düşünürdük. Bırakıp gittik işte, yıllarca çalıştık, otuz sene sonra tekrar memlekete döndük. Yani hepimizin gidip gelecek dolaşacağımız yer yine ata yeri dediğimiz memlekete döneceğiz. Memleket topraklarımıza döneceğiz. Şu anda biz onu yapmış olduk. Bir nevi bıraktık, her düzenimizi e, dağıttık, büyük şehirde bıraktık, geldik. Allah rızası için dedik, insanlara biraz hizmet verelim gibisinden geldik. Yapabildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar burada insanlara faydalı olmaya çalışacağız kısmetse.
Verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için teşekkür ediyoruz size muhtarım. İşlerinizde kolaylıklar diliyoruz. Eski köy evlerinin önünden geçiyoruz. Bir köyde olduğumuzu iliklerimize kadar hissediyoruz burada ve bu bizi çok mutlu ediyor. Şu kayanın ihtişamına bakar mısınız? Ne kadar güzel bir görüntü bu. İşte bu görüntüler ki şehir hayatının keşmekeşinden, gürültüsünden bunaldığımızda hatrımıza gelecek ve ilaç olacak bize. Köyün eğitim yuvası olan okullarından birinin önündeyiz. Bir köy ortaokulu. Evrenköy Şehit Naci Yavuz Ortaokulu'ndayız. Okula iki bin on altı yılında Hakkari'nin Çukurca ilçesinde şehit düşen Zileli uzman Çavuş Naci Yavuz'un adı verilmiş.
Oldukça güzel dağlara bakan güzel bir okul bu. Bahçesi de oldukça geniş. Bakın nereye vardık. Bir koyun ağılındayız. Zil sesleri geliyor kulağımıza. Bir yanda uyuyanlar, bir yanda yemek yiyenler, bir yanda birbirleriyle uğraşanlar. Tatlı koyunlar. Harman işlerinde kullanılan bir patoz makinesi çıkıyor önümüze. Şu anda görmüş olduğunuz bu toprak yığınının altında bilenler bilir silajlık mısır var. Silaj, hayvanlar için bir yem kaynağı desek yeridir. Oldukça lezzetliymiş mısır silajı. Hayvanlar çok severmiş bunu ve hazmı da kolaymış. Bereketli topraklar. Ama ekeceksin, alın teri dökeceksin ki karşılık versin sana. Elmalar, domatesler, biberler ve şeker pancarı. Bereketi bol olsun bu güzel toprakların. Şu güzel görüntüye bakın. Sonbahar geldi, nasıl da dökülüyor yapraklar. Rüzgar yüzümüze savuruyor sarı yaprakları. Ortaokulu görmüştük. Köyün ilkokulu da burası. Miniklerin neşeli sesleriyle dolup taşıyor bu bahçe okul zamanı. Evrenköy'ün beş vakit ezanıyla iman edenleri Yaradan huzuruna davet eden camisi de işte burada. Boydan boya, baştan sona çiniyle kaplı cami. İçerisi rengarenk. Avizesi de oldukça büyük ve taşlı. Huzur doluyor içimiz. Ve köyün mezarlığı. Burası Evrenköy'ün piknik alanıymış. Oo, keyiflerine düşkün bir grup Evrenköylü piknik yapmaya gelmiş. Çeşmeden de buz gibi su akıyor. Semaverde duman tütüyor, bu iyi haber.
Ablalar kolay gelsin. Harika anılarla dolu bir pikniğin ardından Evrenköy'ü keşfe devam edelim. Sizce buraya varmak için bunca yol gelinmeye değmez miydi? Şu kayalardan oluşan manzaraya ve aşağıdaki ovanın güzelliğine ne demeli? Bakın, biraz ilerideki sulama göletini görebiliyor musunuz? Az sonra yanına gideceğiz bu göletin. Ve Evrenköy sulama göletine de vardık. Kış aylarında tamamen dolarmış burası. Hatta buradan akan su aşağıda bulunan barajı da doldururmuş. Güzel köy yolları arasında ilerleyelim yine. Bu yolları gitmelere doyamıyoruz. Tipik bir Anadolu köyü burası. Eski evler, yemyeşil dağlar, traktörler. Ve sağlık evine de ulaştık. Ama kimse hastalanmasın yine de. Hastalarımıza da şifa dileriz bu arada. Odunlar yığılmış bir köşede. Kışın sobada yakılacaklar tabii. Ne güzel. Çıtır çıtır bir ses yükselecek sobadan. Ve o sobanın üstünde de kim bilir ne köy ekmekleri pişirilecek. Hmm, belki de ekmek değil de meşhur zile pekmezi. Ya da helle çorbası. Madımak ya da kaba pancar da olabilir. Hıngel ya da çerkeş pastası da. Veya haşıl ya da kuskus. Ya da çok uğraşmazlar ve sadece kestane patlatırlar canım. Değil mi? Yeter ki yansın soba. Önce yürekleri ısıtsın hele. Ne güzel bir ev. Bakmayın yıkık haline. Günümüzün betonarme evlerine taş çıkarır. Bir bakımdan geçse var ya, bir içim su olacak. Bizim gönlümüzde ayrıdır eski köy evlerinin yeri. Burası neresi mi? Tabii ki resim yapma yeteneği olanların görüntüyü durdurup resmedecekleri yer. Ne kadar güzel. Tam tabloluk. Bizim yeteneğimiz burayı bir kağıt üstünde boyalarla ölümsüzleştirmeye yetmese de gönlümüze nakşettik burayı biz. Çok şanslıyız. Gözümüz daha bir aydınlandı. Ortalık ışıldadı sanki. Al bayrağımız nasıl da dalgalanıyor bu sapsarı otların arasında. En iyi arkadaşı rüzgarla fısıldaşıyor ay yıldızımız.
Dalından bir iki elmayı da koparıp muhtarımızın müsaadesiyle devam edelim yolumuza biz. İyi ki gelmişiz denilen yerler vardır ya, onlardan biri Evrenköy. İyi ki Ümraniyeli Evrenköylüler selam göndermişler de iletmeye gelmişiz.
Bu imkanı bize sağlayan, e, Gurbetten Sile'ye diye bu çekimi yaptırmak isteyen İstanbul Ümraniye Belediye Başkanımız olan İsmet Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Kıymetli başkanımı ben biliyorum. Gönlü bizlerledir. Buradan ekibine ve kendine çok çok teşekkür ediyorum. Bu imkanı da bizlere verdiği için gönül adamı olaraktan Allah yolunu izini açık etsin diyoruz.
Misafirlikleri için muhtarımızın şahsında tüm köy halkına tekrar teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Bir daha görüşmek dileğiyle sevgili Evrenköylüler. Efendim, ne dediniz? Ümraniye'deki hemşerilerinize selamınız mı var? Oo, biz onu çoktan ilettik bile.